Evet, Allah'ın selamı doğruların üzerine daim olsun inşallah. Şimdi sürpriz bir yayın gerçekleştiriyoruz. Bu şeyde az önce bir yayındaydık. Bu yayında bir şey yaşandı. Bir hafif teknik bir durum yaşandı ve orada yayını yapan Tolga hemen hiddetlendi ve yani böyle yayın olmaz deyip şey yaptı. Ben de bunu burada arkadaşla yapalım. Zaten kayıt altında olacak ileriki zamanlarda şu anda ne olduğu aslında büyük bir olay hazırlanıyor. Şu anda insanlar farkında değil. O olay hazırlanırken birikmesi gerekenler birikmeye devam ediyor.
Yayında mıyız şimdi?
Ben bir şeyi alacağım şimdi o arkadaşı inşallah yayına. Tamam aldık zaten. Evet. Şeyi alacağım şimdi o arkadaş inşallah yayına. Almışız zaten. Evet. Yayındasın. Ümit zaten ilk defa kurduğumuz için bu da bir deneme oldu aslında.
Yayında mıyız? He.
Aha, yayındayız.
Şimdi sana şu, sana soracağım şu. Nereden anladın?
Nasıl?
Kim sana söyledi?
Hı.
Nereden anladın ki sana söyledi?
Şimdi ben bunu zaten benim kanalımdan haberim var mı?
Yo, yo, ben sana sordum. İlk başta nasıl anladın?
Tamam, ben de sana cevap veriyorum. Benim kanalımda paylaştığım, Facebook'ta, Twitter'da paylaştıklarımdan, yayınladıklarımdan haberin var mı?
Ben izledim çoğu.
Hiç baktın mı yani? Kontrol ettin mi? Düşündün mü?
Bak, bak sadece düşündüğüm tek şey şu, şunu anlatmadım.
Tarttın mı?
Nasıl anladın? Sadece benim benim dedin ortada geçiyorsun.
Hı. Yani orada nice defa Sen hiç bakmamışsın demek ki.
Yani tip olarak soruyorsan hiç benzemiyorsun.
Ha?
Tip olarak bakıyorsan hiç benzemiyorsun diyor.
Nasıl?
Diyorum ki o kişinin içinde bir güzellik var.
Yani bu
O
sen
yani yüzde değil, içinde bir güzellik var onun.
tamam sen bunu gördün mü?
Bulamıyorum.
Ha?
Ben içinden ne olduğunu iyi görüyorum.
Ya sen bu şekilde gerçekten bir sonuç alabileceğini mi sanıyorsun? Bu nasıl bir şey? Ben anlamadım. Sen mi karar veriyorsun kimde ne var ne yok?
Bak bazı sorular sordum.
Herkesin, insanların içini mi biliyorsun?
Niye cevap veremedin?
Öyle mi? Onu mu iddia ediyorsun?
Niye cevap verdin?
Ha?
Sana bazı sorular sordum. Niye yanlış cevap verdin?
Anlamadım.
Diyorum ki sana bazı sorular sordum ya diğer yayında. Niye yanlış cevap verdin?
Yanlış mı?
Niye yalan söyledin? Yalan söyledin. Bilemeyince yalan söylemek zorunda kaldın. Yani bilmediğin bir şeyi yapacaksın.
Nasıl ya?
Söylemeyeceksin.
Nasıl yanlış? Bir hatırlat bakalım nasıl yanlışmış?
Ben sana dedim ki Allah'ın rahmeti olan nedir?
Bak sen bir ergenliğini tamamlamamışsın galiba. Sen yayın yapmak...
Bak soruyorum. Öyle lafı dolandırma.
Hı?
Sana sordum ki üstümüzde olan nedir? Sen dedin üstümüzde Allah gözcüdür. Ben sana söyledim ki üstümüzde olan Allah'ın rahmeti.
Hı.
Sen yalan söyledin. Bilemedim. Bunu nasıl bilmiyorsun?
Allah'ın ya sen nasıl kıt kafalı bir çocuksun ya. Allah deyince Allah'ın rahmeti işin içine girmiyor mu?
Hı?
Hı?
Allah merhamet sahibidir.
Allah'ın rahmeti, rahmet Allah'ın zaten neyse sen o konuyu hiçbir şekilde saçmaladığın için uzatmıyorum o konuyu sadece.
Sahibi. Allah merhamet sahibidir. Merhamet sahibidir.
Rahmet zaten Allah'ın bir sıfatıdır.
Sahibidir. İntikam sahibidir. Bunları bilmiyor musun? Gerçekten de rahmet sahibidir. Bilmiyorsun.
Of ya ben gerçekten o yayın olmaması zaten hayırlı olmuş da ben boşu boşuna.
O mide bağlantısı
Neyse. Sen gerçekten <laughs> vakit kaybı bir şey.
susuyorsun işte. Bilmiyorsun. Yalan söylüyorsun. Bilmiyorsun.
Sen bir git yayının sesin sonradan geliyor. Onu bir düzelt.
Şimdi iyi mi?
Bir uzak mısın sen şeye? Şeye mi uzaksın?
Sait, Sait, soğuk su nerede?
Hı?
Sait, öldüm Sait.
Sana bir şey daha söyleyeceğim.
Bak Allah'ın rahmet sıfat şeyin içindedir. O da hı.
Ne? Söyle söyle.
Neyse sen bir soracağın sor da sen bir şey
Sen söyle söyle, bir şey duydum. Söyle bak.
bak senle Tolga'nın sinirlendiği yer kısmen haklı. Sen gerçekten bir şeyde ne söylüyorum işte.
Sana bir şey daha söyleyeceğim.
Sen laf konuşmayı bilmiyorsun. Tamam mı?
Bilemezler.
<laughs> Sen rahmet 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 deyince, Allah deyince rahmeti dışarıda tutmuş olmuyorsun.
He?
Anladın mı?
Allah merhamet sahibidir.
Rahmet hepsi Allah'ın zaten. Allah deyince Allah üzerimize gözcüdür. Bu ayettir, ayet.
Üstü olan rahmettir.
Allah kuvvet sahibidir, merhamet sahibidir, ilim sahibi biriymişsin ya. Hı?
Peki Allah üstümüzden rahmetini kaldırırsa ne olur?
Allah rahmetinde bizi var etmiştir. Allah rahmetini üstümüzden kaldırırsa yani senin
Kıyamet günü kalkacak. Kıyamet günü kalkacak.
Mehmet kaldırmıyor.
Anladın mı beni?
kıyamet günü iman etmeyenlerden kalkacak, iman edenlerden değil.
Mehmet kapat diyor.
Onlar uykuda ölecek. İman eden uykuda ölecek. Ondan sonra öyle olacak. Kıyamet gafillerin başına kopacak.
Bu konuda gaybı konuda girmeye gerek yok. Ben bu yayını nasıl oluyor bunu en azından görmüş oldum Allah'ın izniyle. Senle de yani senin bir iddian yok, sen beni tanımıyorsun.
Görev nedir? Bana açıkla.
Sadece hevanda konuşuyorsun. Şeyin benzeri, onun benzeri, bunun benzeri.
Görevin nedir? Görevin.
Senin gerçekle hiçbir alakan yok. O kadar paylaştığın deliller Kur'an'dan boş.
Kur'an zaten gerçek delildir.
He?
Ama Kur'an'la bir alakan yok senin.
Gerçekten senin şeyin ortalığı fena kasıyor. Hı?
Sana diyorum ki,
Kimin ne olup olmadığı belli. Boş ver ya. Sen laf anlamaz birisi mesela.
görevin nedir? Görevini söyle bana. Sadece milleti kendine inandır.
İlan. Hı?
Söyledim sana.
Ne dedin?
Görevin ne?
Görevim Allah'ın emirlerini ilan etmek, zulmü yerle bir etmek, doğruyu ayağa kaldırmak, adaleti. İlan sadece, ilan.
Tamam. O görevleri biliyor musun?
Hı?
O görevleri biliyor musun?
Biliyor musun derken?
Biliyor musun? Yani ya senin bir şey bildiğin yok. Karşımda susuyorsun.
Bak sen bir iddiayla geldin.
Beni susturmaya çalış. Bak soru sor.
Dedin ki
Bana soru sor. Bana soru sor.
ben senin sorduğun soruların ne kadar gerçek bir defa konuştum. Sen gelmişsin diyorsun ki dışarı sen gelmişsin diyorsun ki
Ne? Ne diyormuşum?
diyorsun ki sen değilsin diyorsun. O kadar cevaplamış soruları geliyorsun soruyorsun. İnsan utanır lan. Hiçbir senin bir şey söylüyorsun, içi dolu olması lazım. Bu adam değil diyorsun, sırf hevandan konuşuyorsun.
Yok.
Zaten cevapladığım soruları geliyorsun, bunlardan haberin var mı?
Yok. Gerçek.
Aa bunları bilmiyorsun diyorsun. Ben susuyorum, bunları gerçekten soruyor musun diye inanamıyorum ben.
Hı?
Anladın mı? Senin bir şey bildiğinden değil.
Çünkü biliyor.
Neyse,
Sen bir şey bildiğini sanıyorsun.
seninle bu şeyi Ümit, gerçekten cahille sohbet etmek kangrendir. Anladın mı? Seninle sohbet edecek bir şey yok.
Şunu sana söyleyeyim.
Seninle özelde konuşuruz.
Sana şunu sana şunu söyleyeyim.
Ha.
Hiçbir sırra eriştin mi?
Ümit git bak, o kadar bilgi paylaşıldı. Az o kadar koyu bir cahil olma ya. O kadar bilgi paylaşılmış. Git bir saygı duy.
Hazreti Ali, Hazreti bak Hazreti Ali onları biliyordu.
Biri adama
Bir ilim sahibi. Gözle görüyordu o. Kalp gözüyle.
ne görüyordu?
Ondaki lüdün ilmiyle. Yani Allah'ın rahmetini göz görüyorsun.
Ne görüyordu? Bak bir
Bir aleme gidiyorsun, çıkıyorsun.
gaybı taşlamak, gayba sallamak akılsızların yoludur.
Hı?
Hı?
Ümit, senin ekranın donup duruyor. Senin ekranın donduğu için o sohbet saçma saçma bir yere gidiyor. Ekranın ikide bir donuyor. Onu bir düzeltebiliyorsan düzelt, düzeltemiyorsan da burada inşallah bitirelim, özelde konuşalım.
Sesim geliyor, önemli değil.
Burada sen zaten veril o zaman şeyi kapat, ekranı kapat, sesle.
Ya bana soru sadece soru bana soru sorsana.
Bak ikimiz de ekranı kapatalım, ikimiz de görüntüyü kapatalım, sesle konuşalım. Böyle hem daha kaliteli olur, tamam mı?
Tamam.
Ses konuş, sadece ses olsun. Evet. Böyle inşallah daha iyi olur. Çünkü şey donuyor ikide bir. Alemlerin Rabbi Allah'a övgüler olsun. Bu <laughs> o kadar anlamaz ki gelmiş beni şeyden arıyor. Bir de video. Şimdi bu bir iddiada bulundu. İşte değil diye. Sonra elinde hiçbir gerekçe olmadığını zaten sonra orada ben inanamadım. Orada sorduğu sorular, verdiğim cevapları anlamıyor. Ben Tolga da diyor niye susuyorsun? Ben bir şey anlamasını bekliyorum. Bir şey söylüyorsun. Diyor ki mesela işte üstümüze olan nedir? Allah üzerimize gözcüdür. Bu ayettir. Diyor ki rahmettir. Cevabı bilemedin. Niye yalan söylüyorsun? Anladım yani bu ben donuyorum yani ne yapayım? Anlamayan adama ne anlatabilirsin ki? İsa önceden ne dedi? Anlamayana anlatmak şeyden daha zordur yani. <laughs> Yani gerçekten en zor işlerin başında gelir. Bu yüzden de ben şu anda bu konuyu inşallah toparlayayım bu akşam ki şeyi. Sonra da herkes zaten göreceğini Allah'ın izniyle görüyor. İşiteceğini işitiyor. Yani akıl almaz bir olay yani. İnsanlar neler nelerle inkar etme çabasındalar. Yani Allah'ın böyle bir emri gelmiş. Sen tutup ibret alacağına tutup benim ne olduğumu Allah bilir. Ramazan Merkez sen bu kim? İyi, siz böyle soru cevap da olabilir. Niye değilmişim? Bir söyle bakalım. Hayretin yakan kimmiş? Göreceğiz Allah takdiriyle. Bu Allah'ın işidir ve olması gereken Rabbin takdiriyle olmakta. Bu yüzden de şeye yani bir sürü cevaplar var. Allah'ın rahmeti doğruların üzerine daim olsun. Olması gereken olmakta böylece. Yani bu yayını ben neden yaptım? Orada Tolga en ufak bir şeyde Çözmeye çalışırken o çocuğun bir cevaplar anlamamasına karşı bir ben onu bekledim. Sonra dedim bir yerimi düzelteyim hemen hiddetlenince ben de zaten bu konuyu başlatmak istiyordum. Bu vesileyle start vermiş olduk. Bir deneme yayını olmuş oldu. İleriki zamanlarda Allah'ın izniyle çok daha güzel konuklar da ağırlayacağız. Zaten olması gereken oluyor. Hamdolsun. Bir hüküm yerde gökte Allah'ındır. Görüşmek üzere inşallah. Elhamdülillah.